Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle ıhlamurların altından selamlar, sevgiler, ıhlamur toplamaya geldik. Mis gibi tomurcuklarında bak, tanecik tanecik, şimdi bir bir toplayacağız.
Adam bulduk biz. Ha, adam bulduk.
Mis mis kokuyor.
Yoklar.
Nisanur dedeye bak, Nisanur.
Ayakta yapacak bu bizim benim kız.
Evet, imecilerimiz çoğalıyor. Hümacık yardıma geldi.
Eda otursunlar yerde yapsınlar. Böyle gel. Rahat gel. Akıllı. Nasıl şöyle?
Altın değerinde ıhlamur burada.
Demedim bu var.
Gelin toplayalım. Gelin buyurun toplayalım.
Şu çiçeği de o tarafa alsana. Şu çiçeği de o tarafa alsana.
Hani Mehmet?
Aa sırık var ya bak. Sırık arıyoruz biz de bir de bahçeye. Alın size bir sürü sırık çıktı.
Ay benim sırrım da kırıldı kız.
Anneannesi bir şey diyor.
Nereye?
Değirmen.
İnternetten bakıyoruz.
Değirmen.
Bulamadık bir yerde sırık.
Değirmendere'de götürmüştük Demirel'e.
Ne zaman? Biri kayboldu işte.
Ayfer abla, de, Değirmendere'de kim var?
Ne canım benim.
Deniz kırmıştı benim şeyimi,
Kardeşim var ya.
Kardeşin mi var?
sırrımı.
He.
Ha, yapıyorlar mı?
Ya yapıyor değil, biz dağlara gittik bir daha.
Hayır.
Bu yolun kenarında değil.
Evet, tertemiz.
Evet, tertemiz yani.
Ben bunu nasıl
Şey, ıhlamur değil ki. Süs bitkisi bazıları. Parklarda.
Buradalar, tamam buradalar. Süper mega. Haydi sıra bende. Süper mega mega. Ama daha kadavra.
Yine gördüm.
Ihlamur dalından mı bakayım?
Sağ evet.
Kendine çubuk yapmış Nisoş.
Çubuk değil de öylesine. Görüşürüz.
Günaydın Elmas Hanımcığım.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Ihlamuru topladık geldik. Evimiz mis gibi ıhlamur kokmuş.
Evet.
Buraya serdik böyle. Arada karıştırırız. Kuruması lazım.
Aa, evet. Git ekmek al gel koca kız.
Koca kız. Annem gene hastane yollarındaydı bugün.
Ne yapalım? Başka çaremiz yok.
Kontrol. Kontrollere gitti geldi. Sağlığın, sıhhatin nasıl, iyi mi?
Çok şükür bugünümüze şükür. Beterin beteri var. Ben bu hafta çok yoğun geçirdim. Yoğun. Bir şekerim bir iniyor, bir çıkıyor. Her şeyin kolayı var ya. Allah çaresiz dert vermemiş Rabbim. Ama hırsızlık. Kanaatimiz yok.
Sabredip çareyi aramak gerek.
Ee, Peygamber Efendimiz de öyle demiş.
Boş vermemek gerek.
Aynen.
Biz topladık ıhlamuru da bir o kadar daha dalda var biliyor musun? Maşallah ağaç nasıl yani vermiş. Ya Rabbim işte.
Hmm. İsteyen işte lazım olan gelsin toplasın.
Sağ olsun annem babam komşularını çağırdılar. Topladık hep beraber.
He.
Yandaki on yengeleri falan. Herkes nasiplendi. Bir ağaçtan, dikenden de, bakandan da Allah razı olsun.
He. Aynen. Tabii canım. Lazım olan toplasın.
Gene bilmiyorum, salı günü de belki kesilir gene devamı. O gün de müsait olamam herhalde daha.
Kızım Cenab-ı Allah verdi ya, iki eliyle bir veriyor. Biz de bir elimizle veriyor. Vereyim mi vermeyeyim mi?
Ya.
Yani vereyim mi vermeyeyim mi? Versen kazanırsın.
Evet, veren el olalım her zaman.
Vermezsen kaybedersin.
Her zaman veren ellerden olalım.
Allah verici etsin, isteyici etmesin Rabbim.
Amin.
Ben her zaman öyle diyorum. Önce komşuma versin, sonra bana versin.
Hep bağ versin demiyorum ben. Cenab-ı Allah önce komşuma versin. Sonra bana versin. Gelin buyurun kahvaltı yapalım.
Afiyet. Afiyet olsun sana.
Hazır kahvaltıya oturdum. Gelin buyurun.
Uşaklara da hazırlayalım. Şimdi bak saat koydum annemin yanına. Saatin kaç şu an? Saatine bakıyorsun. İki saat sonra gene şekerini ölçüyorsun. Ölçmekten bıktım biliyorum ama. <laughs> Tamam mı?
Saat
Şimdi haftada bir kontrole gidiyor.
on bire beş var.
Haftada bir kontrole gidiyorsun. Bak kadın sordu işte. O ölçmediğin.
on bire beş var.
Tamam, on bire beş var.
Ben de dedim sorunlarım var ben de dedim.
bire beş varken ölçeceksin. Lokma, ilk lokmayı.
O da beni teslemedi yani. Herkes herkes birbirine duyarlı olsun, anlayışlı olsun.
Anlayışlılar. Evet. Aynen.
Yok niye öyle etmedin, yok bu niye niye böyle etmedin. Böyle bir şey yok.
Yok, doktorlar anlayışlı ya. Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Ha.
İyi, sana afiyet olsun. Ben de hızanlara hazırlayayım bir şeyler.
Ha, tamam. Teşekkür ettim. Buna nasip ettiği için sonra sana teşekkür ettim. Eda.
Romatizma mı acaba?
Ben ne bileceğim, şeyde yürüyeceksin dedim. Yürüyüp gelecek, gelecek, geldi ben.
Sağ kıymetini bilmemişlerdi. Şimdi o Çiğdem o suyu benim şeyime koy, götürme.
İçerler ya, kenara bırakayım. Bardakları belli.
Benim şeyime koy o suyu.
Hastalandın mı iştahtan kesiliyorlar. Aa.
Hmm.
Uşaklar, uşaklar.
Ateş ölçer nerede?
Odada. Dent, dent, dent. Onun, onun çözelti diyorlar hatta. Eczanede de satılıyor hazırı.
Hmm. Ee.
Çocuklar rahatsız oldu mu?
Hmm.
Az tuz, az şeker, ılık suya.
Hmm.
Hiç sevmem. Bize de içirirdi annem küçükken. O yüzden ben de onlara yapmıyorum. <laughs> Ama doktor yoğurt, yoğurt demişti. Bol bol yoğurt yiyin. Bir kere kimde götürdüydüm?
Ha bu kıza ben şey e ben o kıyına bir kıyına idean getiriyordum. Kızım bak yatağa çiş yapma. Şey bu böyle ayrı. Sonra ben bunu çocuk doktoruna götürünce dedim ki hocam dedim bunu ben tuvalete şey ilan dedim. Bu dedim ayran gibiydi bunun çişi dedim. Sen dedi bana şey dedi. Yoğurdu dedi çırp ayran yap dedi. Bol bol ayran ver buna dedi.
Evet. Probiyotik işte. Düzenleyecek bağırsakları.
Ee,
Hadi ver ver ver. Ver.
Aa, bunun şey. İlk sonraki şey.
Kıymetini bileceğim.
Hadi bakayım, boş oturanı Allah sevmezmiş. Biraz çamaşır mesaisi.
Ay.
Bu bardak benim mi?
Evet.
Bu adamı kulak etmez hiç.
Bitmiyor çamaşır mesaisi. Bunlar mutfak şeyi. Şurada kalsın. Karıştırmayalım birbirine. Ah ah elmascığım. Ah.
Babasından miras kalmış.
Önce de çamaşırları elde yıkardınız. Şimdi makine yıkıyor.
Ha, aynen. Elde hem yıkıyorduk hem kat ediyorduk.
Kat etmek zorumuza geliyor şimdi.
Ha. E bu karman çorman da olmuyor işte, buruşuyor.
Tabii canım.
Babası da elin şeylerini satarmış, kazanlarını köyde.
Gençken mi?
Köyde köyde ha. Sigara parasını.
Ey Allah.
Canına ağırlık gelmesin yine. Yani soy bu soy.
Genetik. Genetik derler ya.
Anası anası taş atmış, taş ayağının tabanını delmiş.
Kimin?
Onu, oğlunun.
Babanın.
E, halasının kazanını almış köyde.
Kocan.
Ha. Anası da taşa attığı gibi
O kazanlar da değerlidir. Şey, yemek memek pişiyordur değil mi?
kız şey ya, bakır tencereye, bakır kazan.
Ha.
Kalletiyorsun, yemek yapıyorsun.
Şimdiki çelik tencere misali.
Ha. Ah ah.
Halasının hem de.
Ha.
Kim fark etmiş? Annesi mi?
E gelmiş söylemiş karı.
Hmm.
E mahallede kim şey hırsız?
Kalabalık da yoktur.
Yani bir adamın adı çıkacağına canı çıksın.
Millet birbirini tanırdır köylerde.
Tabii tanıyor. Hırsız kim? Falancı.
Tövbe.
Satsa satsa o satar.
Ha, adın çıkacağına canın çıksın.
Ha öyle.
Tövbe estağfurullah. Bir de can çıkar huy çıkmaz var.
Ha o da var.
Huylu huyundan vazgeçmez.
As aslında yapıcı olacaksın, yıkıcı olmayacaksın.
Çoğaltabiliriz. <laughs> Tabii canım.
Yıkmaya kalışın herkes yıkar. Ama yapmaya gelişin
Sabırlı olmaktan geliyor bu da işte. Erdemli davranışlardan biri.
aa, öyle.
Sabredemiyor insan. Bu sefer ne yapıyor? Başkasının malına göz koyuyor.
Aa,
Ah, aziz Allah.
ne için geçmiş olsun.
Öğleyin ettik bugünü de.
Öğlen oluyor, akşam oluyor, sabah oluyor, dert bitmiyor, sorun bitmiyor. Bitmez. Sorun bitmez.
Anne, bugün beni havuza yandırabilirsiniz. Ben, benim daha bir yerim ağrımıyor.
Burada ne demir vardı aşağıda? Allah Allah.
Öyle mi? Hayır bak ateşin de var gibi gibi.
Aa, otuz altı nokta bir.
Dikili demirleri de sökmesin kız.
<laughs> Yok daha ne.
Dükkan demirleri. Acımadan alıp götürüyorlar. Allah sen bilirsin ya Rabbim. Bazı şeylerini de
Küçük adam pantolonu.
Sıkacak tabii. Kaliteye.
Bak beni elin içinde rezil vezir etme. Diye tembih ederdim evden giderken. Yok. Yok çünkü yok. Ne yap?
Dün, dün Mehmet'le yaşadık da bir olay. Onu anneme anlatıyorum.
Ne yapabilirim? Yok.
Ama çocuklar evet pazarda falan öyle bir şey yapmıyorlar Allah'tan şükür ki.
İşte.
Ama dün ilk defa yaşadım.
Tembih ediyordum. Tembih burada.
Evet, Mehmet'le bakkala gittik ekmek almaya diye.
Şey pazarda e, pa, parkta kadın e, mısırcı geçti e, şimdi yanından.
Çikolata tutturdu.
Çocuk tutturdu, evde kahvaltısını yememiş. Tutturdu şey e, ille sen bana mısır al. Kadın da dedi ben sana kahvaltı verdim yemedin dedi. Bu dedi mısır dedi şimdi sağlıklı mı sağlıksız mı? Ne, ne şeylerle pişirdiler dedi. Ben kendim alırım kendim pişiririm dedi. Alamam dedi.
Evet.
Almadı.
İşte çocuğu anlatacağız, konuşacağız.
Almadı.
Onların da bir birey olduğunu kabul edeceğiz.
İşte almadı kadın.
Hemen höt höt etmeyeceğiz.
Ben oğlum kendim alır kendim pişiririm dedi.
Evet.
Sağlıklı olur dedi. Bunu nasıl pişiriyorlar onu bilmiyoruz dedi.
Evet. Oy oy. Anlayışlı çocuklar aslında da biz her dediklerini yaparak bu hale getiriyoruz bazen.
Ha, öyle.
Yoksa çocuklar anlayışlı, akıllı.
Oh. Bardak al da koy yavrum.
Isıttıydım, ısıttım da.
Yedin mi kız?
Ye çorbanı da ilacını öyle veririm.
Al bunu al al. Al.
Doğal oda parfümü. Mis gibi. Ihlamur. Sobanın üstünde kışın inşallah hıngırdatırız.
Ben cevap
Biraz kuşburnu. Limon kabuğu.
Evet.
Bir yandan çocuklarla babaanne çorba kaşıklıyor. Onun sesleri gelmiş olabilir şıngır şungur. <laughs>
Kübra Hoca var ya. Rehberlik öğretmeni. Böyle dedim ya. Konuşması bir garip böyle. Kapalı. Bizim okulun. Aynen öyle değil mi? Şimdi bu bizi seminere çağırıyor, tamam mı yenge?
Kısmetim taştı. Sakarım demeyelim de kısmetimiz taştı diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdi ben kahvemi yudumlayacağım. İzlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kısa da olsa yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.